Görebildiniz mi?
Efendim hastane çok yoğun. Hastane yani içeriye girmek mümkün değil. O kadar yoğun ki bir sürü insanlar gelip gidiyorlar.
Peki şimdi genelde bir panik havası yaşandığını biliyoruz depremden sonra ama ne yapıyor Ercişliler? Merkezden uzaklaşmaya mı çalışıyorlar yoksa?
Ve araçları falan olanlar merkezden uzaklaşmaya çalışıyorlar. Araçları olmayanlar sokakta, binaların az olduğu seyrek yerlerde, bahçelerde oturuyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyor. Yani insanlar çok büyük bir panik içinde.
Efendim çok geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu bizimle gördüklerinizi paylaştınız, aktardınız. İlerleyen dakikalarda eğer bilgi alabilirsek size tekrar ulaşmak ve sizden yine izlenimlerinizi almak isteriz.
Tabii.
Şimdi ekranlarda biz de o görüntüleri izliyoruz.
Tabii efendim.
Yaralıların sedyeyle taşınmasını Erciş'ten, Ercişli bir isimden Mehmet Emin Baburhan'dan olup biteni öğrendik. Kendisi o anda iş yerinde olduğunu ifade etti. Bu görüntülerde Bitlis'te de hasar var. İşte görüyorsunuz bir binadaki çatlakları. Bitlis'ten de gelen bilgiler camilerin, iki caminin minaresinin yıkıldığı yönünde. Muş'tan da aynı şekilde iki caminin minaresinin yıkıldığı bilgisi var. Bitlis'ten gelen yine ajanslardan geçen bilgi Adilcevaz'da enkaz altından bir cesedin çıkarıldığı yönünde. Görüyorsunuz.